Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatını Türkçe'mizde devam eden Sivri Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve sevgilisi Sıla Türkçoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerimizin topladık. Umarız hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı severek izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.